bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu gazeteci, yazar Hüseyin Hakkı Kahveci İstanbul Bakırköy'de memur bir ailenin evladı olarak dünyaya gelmiştir. İlköğretim, ortaokul ve lise tahsilini Ankara'da tamamlamış ardından Pakistan Karaçi Üniversitesi'nde burslu olarak tıp eğitimi almıştır. bin dokuz yüz doksan altı senesinde ise Amerika Kaliforniya'da işletme eğitimi, ardından master yapmıştır. Günümüzde doktora çalışmalarını stratejik ve uluslararası ilişkiler üzerine sürdürmektedir. Eğitim döneminden itibaren Karaduman Dış Ticaret A Ş Diana Tatil Köyü, Far Travel Rustical Travel, The Exquisite Group, Belant Deluxe Hotel, Anatolia Beach Hotel Kemer, Özkaymak Holding Alaaddin Otel, Jasmine Group Antemis Otel gibi işletmelerde genel müdür yardımcısı ve genel müdür gibi pozisyonlarda iş hayatını devam ettirmiştir. iki bin on üç senesi Turizm Endüstrisi Profesyonel Yönetici Ödülü ve Yurtdışı Yatedo Top yüz Profesyonel Ödüllerini alan Hüseyin Hakkı Kahveci ayrıca Tüketici Akademisi Ödülü ve Yılın T V Turizm Program Ödülleri ile çalışma hayatında önemli başarılara imza atmıştır. Turizme Yön Verenler Konferansları ile birçok üniversitede konferans veren Hüseyin Hakkı Kahveci Turyön Konferansları Onursal Başkanlığını sürdürmektedir. İş hayatı boyunca bir yandan da köşe yazarlığı ile gazeteciliği sürdüren Hüseyin Hakkı Kahveci K iki Medya grubunda politik strateji ve ekonomi üzerine köşe yazarlığı yapmış, ayrıca Parlamento Haber ve Haberciler Kahvesi isimli web sitelerinin genel yayın yönetmenliğini üstlenmektedir. Yeşil Hücreler, Yüzyılın Hilesi Sandıktaki Hülle, Rabıta Uğur Mumcu'dan sonra, Atatürk'ün yasaklanan kitabı, Yahuda Atatürk ve Cumhuriyete Kuşatma. Çok iyi derecede İngilizce bilen Hüseyin Hakkı Kahveci ayrıca iyi derecede Azeri Türkçesi ve Urduca ile orta derecede Rusça ile Arapça bilmektedir. Günümüzde ise YouTube üzerinden Atam T V ve Ufuk Ötesi programı hazırlayıp sunmakta, aynı zamanda birçok ulusal televizyon kanalında analizleri ile sıkça gündeme gelmektedir. Hüseyin Hakkı Kahveci gazeteci, yazar ve stratejist olarak freelance yani bağımsız gazetecilik alanında faaliyet göstermektedir.